Ah be, hay maşallah be.
Şey alsın yani.
Baba benim kuzuyu çevirsen gel.
Acık şöyle pişse de o zaman yapsak daha güzel.
Az sonra da şey, tamam kapatayım.
Dur beni de çek. Beni de çevir.
Kaç tane resim çektiniz?
Azıcık dayanmamız lazım ya biraz.
Resim değil, video,
Kapatma kapat
Ha
video ya.
kapat.
video.
Ha?
Biraz dayanmamız lazım.
Videolar yirmi lira.
Dayanacağız abi.
Kaç lira altı lira mı?
Alam olur.
Selfie'ler on lira.
Alam olur.
<laughs>
Tabii canım.
Ay maşallah be.
Öyle olması lazım.
Ah yavrum benim.
Tamam fazla çekme kuzu.
Ne yapıyorsun ya?
Yavaş oğlum düşüreceksin amca.
Kuyudan su mu çekiyorsun?
Nereden gelsin be salo?
<laughs>
Gerekli şey olacak.
At onu.
Şöyle çatal.
Eve gidince.
Ne?
Hiç aklımıza gelmedi.
Abi onu bak çok fazla yersen ne olur biliyor musun? Çok çabuk pişer. Üstü pişer, içi pişmez.
Ha.
İçi kanlı kalır.
Ya sen işi biliyorsun da.
Zaten yarı çiğ kalsın. Herkes şey yapmasın.
Evet.
He. Ekmek, ekmek aldık,
Geçen bir yere boyaya gittik.
Sen
boşuna mı aldık da?
Bak şimdi.
şeyin nerede? Tabakta bir şey var mı abi?
Abi.
Ona koyulur mu ya?
Geçen boyaya gittik.
Yok ekmek tut ikisini.
İsviçre çikolatasını koydular masaya kahvede.
Hangisini? Benimkini alayım mı?
Abi abinin etleri yanıyor ha.
İkisini bir alayım mı?
Baktım.
Etleri çevir yalnız ha.
İkisini bir alayım mı? Alayım mı ikisini bir?
Baktım. Çikolata güzel. İsviçre çikolatası. Arkadaşlara dedim ki
Çikolata çikolata. <laughs> Şarkı aklıma geldi.
ya dedim bunda bir koku var dedim ya.
Bir dakika. Ha böyle tutacağım bak.
Kesin dedim bu domuz yağına karışmış dedim.
Tut şunu şöyle.
Aynı şey gibi deri gibi kokuyor dedim.
Ya gel nereye getiriyorsun? Gel ya.
Bıraktılar.
Anam anam eti tutamıyorsun, ekmek tutamıyorsun, ne tutacak?
Yani yaslandım gittim bir tabak çikolata yedim.
Aferin, çok iyiyiz. Hep böyle olalım.
La değilmiş falan filan dedim ama onların midesi kalktı ya bir kere.
Ben şuradan patlıcan közleseydim ya da nasıl yapacağım?
Bu kuzuyu kim çevirecek?
He?
<laughs> Bu kuzu.
Kuzuyu herkes çevirir de.
Az sonra resim çekerken hepsi çevirir.
Alam oğlum.
O ateş edecek mi abi?
Tabii tabii.
Buradan geçmeyelim. Burada toz, toz uçuyor şey ete.
Yapacak bir şey yok.
Ne ne taraftan abi?
Yok.
Bu taraftan geçmeyelim ha.
Ama buradan buradan külden.
Aynen. Oo, kuzu bak kanını dışarı atmaya başladı. Ateş faydası olmaz mı abi? O ateş pişirir onu.
İyi iyi.
Bak görüyor musun bak.
Hı hı.
O pişiyor demek. Pişiyorum demek yani. O şimdi biraz anlayamazsın nasıl piştiğini. Bakayım. Sıcaklık. Oo çok iyi.
İyi mi?
Ya burada yanaşıyoruz sıcak. Sen ne yapıyorsun? Çekiyor musun?
Geç abi geç. Çek, çek, çekiyorum, çekiyorum seni de çekeyim ya.
Bak sen bu işi şey yap. Bir tekle yap. Haftada en az beş kuzu pişirirsin.
Yo ben şimdi bunu YouTube'a atıyorum ya.
At reklamını yap. Yani seni kurtaran neyse koy kârında, işçiliğini de koy. Haftada üç dört tane pişirirsin.
Ya bunda bu önemli değil ya. Bunda ben bugün üç tane kestim abi. Allah'a şükürler olsun. Adak madak gidiyor benim.
Ondan değil bak bunu güzel de küçük bir yer yapacaksın kendine.
Yo şimdi biz o dediğim yere yapacağız mekanı.
Karşı yapacaksın. Düzce müzce var ya, Düzce valisinin kaymakamıydı, valisiydi, emniyetiydi, zaten yetiştiremez.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun abi? O yukarıda yere restore edeceğiz, böyle güzelleştireceğiz. O dediğim manzaralı yerde yapacağız. Yani ben bir tane kuzuyu iba edeceğim, orada yapacağım.
Ondan sonra tabi.
Reklam mı?
Orası abi tepe süper. O bütün Düzce, Düzce alçağını görüyor. Orada ne yersen ne, ne, ne içersen iç hepsi farklı oluyor. Tadı farklı. Aferin, çok iyiyiz.
Aklıma demedim. Malzemenizi yapacaksınız. Akşamdan herkes buzdolabı buz koyacak.
Hep böyle olalım. Kuzu çevirelim.
Evet.
<laughs>
Doğru diyor mu? Buz koyacaktı. Buzu da alacak koyacaktı bunun içine, değil mi? Biz bunu